<laughs> Ay. Bir dakika ya. Ha. Hepinize selam Queenlerim, kanalıma ve <laughs> videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda biraz çok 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 gülünçlüyüm. Çünkü arkamda kim var biliyor musunuz? Bir dakika ya, oyun kastı. Ha. Şurada kim var bili- <laughs> biliyor musunuz? Biliyor musunuz? <laughs> Ay dur, oyundan çıkacak, bunu hareket ettireyim. Şu anda onun sahibi yok. Ben yönetiyorum. Gel kız, gel buraya. Dur bebek ol sen. Bebek olunca çok güzel oluyorsun bak. Durun Queen'lerim, şunu bebek yapalım biz. Evet. Ha tamam. Anne. Ne var canım kızım? Böyle ku- kucak. Normalde sesi asla böyle değil Queen'lerim, ben yönetiyorum yani, bakmayın siz buna. Şimdi bakın bebeğimizi kucağımıza alacağız. <clears throat> Dur. Heh. Evet bebişkom. Ay canım bebeğim benim. Birazdan biz size biz seninle pet takası mı yapacak mıyız bakayım? Ha? Oy sıfatına bak. <laughs> Ne kadar sevimsiz. Bir de <laughs> ee, az önce bir gülme krizi yaşandı Queen'im, yani videoyu açmadan önce. Yani bir güldük bir güldük. O şey, şimdi bu Luna'nın telefonunun şarjı bir az. Bir dakika, gülüp geliyor o. Bir saniye. Kız dur. Allah Allah, videodayım. Tövbe station. Şunu da bir kapatalım da bir dakika. Tamam. Evet Queen'im, şimdi bu kızla biz kamera arkasında bir gülme krizi yaşandı. O yüzden böyle böyle giriyoruz. Neyse. Şimdi aa ne oldu be bu kız? <laughs> Ne oldu? Ha. Evet bakalım. Şimdi bütün petlerini iade, tekrardan pet takası yapacağız. Çünkü neden böyle bir pet takası bulduk da video çekmeyek dedik. O yüzden video alıyoruz. Şimdi bütün petleri geri vereceğiz. Bir dakika. Siz oraları ee, arkadaşlar değil kız queenler.
Merhaba arkadaşlar.
Ben sana bunu ne, ne neyse ya. Neyse ya. Evet bakalım tekrardan baş... Niye arkana bakıyorsun? Pardon da. Artık yeme şunu, yeme, videodasın ya. Alış alış. Tövbe station. Neyse.
Tövbe tövbe. Yiyor ya hala yüzsüz. Yüzsüz, yüzsüz. Evet bakalım petlerimi sırala canım kardeşim. Bu ne ya, galaksi köpek <laughs> vermedim. Vermedim ben sana. Yeme şunu. Yeme artık şunu ya, yeme. Videodayız. Rezil oluyoruz senin, <laughs> senin yüzünden. Evet, çöp adamımız. Çöp adamımız. Çırpımız. Yani neydi bu? İsmini unuttum şu an. Bakımlı köpek. Bakımlı köpeklerim var. Benim limonum var orada. Hı. Evet. Ben de sana kamera arkasındaki şahane petini veriyorum. Rakun. Bak.
Arkadaşlar biz şu Rakun'a takıldık.
<laughs>
Rakun ne? Ne versem Rakun'u veriyor ya. Bıktım artık şu Rakun'dan.
Hayırlı olsun. İlk rakununu aldın canım kardeşim. Seni tebrik ediyorum.
Tebrikler.
Sen teşekkür...
<laughs> Teşekkür ederim.
Hı. Birazdan ikinci rakununu alacaksın. <laughs> Biraz.
Rakun verme de başka bir şey ver.
Al canım.
Ha?
<laughs> Al benim.
Vermiyorum.
Al canım kardeşim. İkinci rakun. Rakunun hayırlı olsun şimdiden. Verme.
Al sana tavuğun.
Benim tavuğum var bir kere. Üç tane hem de.
O zaman yeme.
Aa benim tavuklarım. Ver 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 tavuk.
O zaman yemeğe.
<laughs> Küme, kümes yapacağım ben. Ver çabuk. <laughs>
Tilki vermiş miydin sen?
Evet, binek değilini vermiştim. Aa ben bu pembe tilkiye demiştim <laughs> binek değil verdim diye.
Salak, pembe tilki yok ki.
Var, binek değili var. Bak şimdi arasam çıkacak, o yüzden koy. <laughs> Koy şimdi sen.
Melodi kedisi.
Evet bakalım, hayırlı olsun. İkinci rakunun. <clears throat>
Hayırlı olsun, bir rakun geldi daha.
Bak şimdi üçüncü rakununu almaya hazırlan. Ama o beşinci seviye. Ona laf edemezsin. Beşinci seviye o. Yani bak bunu beşinci seviye verdim, laf edemezsin. <laughs> Bak üçüz. Ya sana hayır işliyorum. Kız. Sana üç tane rakun binek <laughs> veriyorum.
Salak, üç tane rakun.
<laughs>
Bir. <laughs> Aynı yani.
Yani binek yapacaksın onunla. Ders olsun sana, <laughs> binek olacak o.
Neon Doğan şey, bunu yeşil şey verdin mi?
Hı? Yo.
Vermişsin.
Yeşil şey niye var? Ya.
Bunu verdin mi?
Evet. Evet. Beşinci seviye rakunun. Kutlu olsun. Bir dakika bir şey şey çalmak istiyorum.
Ya bu bu kız da görgüsüz gibi <laughs> görgüsüz gibi çalıyor ya. Neyse. Diğer petlerim canım benim. Diğer petlerim. O banerde çok var, o yüzden kabul et, kabul et lan. Evet bakalım. Evet, hayırlı olsun. Benim rakunlarım bitiyor, o yüzden o yüzden o yüzden bir dakika. İnek. Bir dakika. Bunu vermeyeceğim. Bunu vermeyeceğim. İnek. Al bakalım. <laughs> Dıt. <laughs> Pislik. Neyse oraları sansür alırım ben. <laughs> Pislik.
Ağzımdan çıktı.
Akunyam bir an şu Luna'nın ağzına benim gerçek adım çıktı, neyse. Pislik ya pislik. Şu ağzını tutmayı bir öğren lan, öğren öğren. Versene artık be.
Bakıyorum.
Oldu mu? Yeme işlemin bitti mi?
Evet. Bitti.
Bu baneri dolduracaksın. Çabuk. <laughs> Verdiklerimi ver.
Vallahi lan.
Al kara kirpi kendi. Ay ya. Yo olmadı. Daha var orada biliyorum. Videoyu.
Sen aldın.
Sonra kötü örnek olacağız. Neyse. <clears throat> Evet. İn aşağı. İn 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 in. Dolphy benim.
He?
<laughs>
Yürü. Benim o. Salak.
Aslında sana bir şey söylemem gerekiyor Lunacığım. Sen az önce kandırıldın.
Ne?
Ya bu çocuk farkında bile değil, salak ya. Neyse söylemeyeyim, geri <laughs> almaya çalışırsın.
Söyle.
Hayır.
Söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Ya saçımı bırak. Söylemeyeceğim.
Ay. Söyle.
Söylemeyeceğim.
Ya.
Söylemeyeceğim. Kuzen bakın bunun peti alındığında böyle çıldırıyor işte. O yüzden özellikle söylemeyecektim ama kaçırdım aslında videoyu. <laughs> Yo pet yok bende.
Söyle. Söyle.
<laughs> Söylemiyorum.
Yoksa tekrar yerim. Hem de bir avuç dolusu.
Yeah, bana ne, videoyu kapatırım.
<laughs>
<laughs> Bana ne, bana ne, bana ne.
Söyle.
Söylemiyorum.
Söyle.
<laughs> Söylemiyorum.
<laughs> Söyle.
Söylemiyorum. Bende yok ki. Bende yok.
Var var. Söyle. Bir şeyim eksik.
Lan! Sonuncu bağlantım kesildi.
Oh oh oldu sana.
Ya bana o olmadı. Sana o oldu. Senin petin bende kaldı.
Pentin?
Petin. <laughs>
<laughs> Pentin diye pet mi var?
Ay. Video. <coughs> Ay refleks geçti. Neyse. Bana şey olmadı canım benim. Senin petin bende kaldı. Neyse Queen'im, videomuz buraya kadar. Ben iyice e, şey <laughs>
Petini ver.
ya ben şimdi Queen'im bu oh diyor falan diyor ama kamera arkasında kim bilir ne yapacak, ne tuzakları kuracak bana.
Kamerayı kapat, sana soracağım ben.
Ya özellikle kapatmayacağım onun için var ya.
Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar değil o Queen'ler. Sana demeyi öğretemedim değil mi Lunişkom? Değil mi canım kardeşim?
Kapat.
Kapatmıyorum.
Petimi ver.
Petin bende yok.
Petimi ver.
Petin bende.
Petimi ver.
Petin bende.
Arkadaşlar benim
Ya Queen'ler diyeceksin be.
<laughs> Queenler benim üç yüz üç elmasım var.
Ee, Queen'ler ne yapsın o zaman? <laughs> Hava atmak. Ya Queen'ler bu bu kızın küçücük hava <laughs>
Kapat.
bu, bu kızın küçücük bir hava atabilme şeyi var. Onu buluyor. Sürekli yedi yirmi dört benim o elmasım var. <laughs> Benim bu elmasım var ki diyor. Geziniyor yani ve kafam şişiyor gerçekten.
Arkadaşlar yalan söylüyor ha. İnanmayın. Queenler.
Yani o yüzden sen durduk yere üç yüz üç elmasım var Queenler dedin şu anda sana.
Ben sana dedim salak.
Ya!
<laughs> Arkadaşlar ters çevirdim Queen'i.
Ya. He? <laughs> Neyse Queenlerim, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ol, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ay, eyvah, kapa <laughs> kapatıyorum videoyu. Ay o gözler geldi buraya ha. Neyse Queenlerim, hoşçakalın. Bay bay.